Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar geldik sağlamından yüklemeyle. Dedemizin yanına geldik. Dedemizle biraz özleşmiştik. İçinden geçmeye geldik. Kırmızı atıyor musun buraya? Bak çarpan geldi ama iki çarpan değil bir tane. İki çarpan değil canımın içi. Güzel de bir etkinlikle geldim kankalar. Etkinlik şu. Aşağı bırakacağım. Tipobet linkinden üye olmuş veya üye olacak 200 kişiye özel Tipo Bonanza oyununa geçerli 30 free spin hediye ediyorlar kankalar. Yapmanız gerekenler aşağı bırakacağım linkten üye olup kullanıcı adlarınızı yorumlar kısmında belirtmek. Ben de aranızdan 200 kişiyi seçeceğim. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. Bizim de şansımız bol olsun. Devam et o zaman buraya. Mavi indir, sarı indir, kırmızı indir. Devam ediyorsun. Bir çarpan daha atıyorsun yeşillerle. Bir çarpan daha atıyorsun yeşillerle. Güzel. 10 çarpanla başladık abi. Şöyle tertemizinden 10 çarpanımızı aldık. Hadi dedeciğim. Mümkün olduğunca patlıyorsun. Ardına ufak ufak çarpanlar atıyorsun. Bizi üzmüyorsun. Ama böyle de boş geçmiyorsun. Böyle de boş geçmemen lazım. Ama bomboş geçiyorsun. Artık patlama yapar mısın dede? Artık patlama yapar mısın? Mavi indir, sarı indir. Bak mor da geldi. Sarı da indir, mavi de indir. Çarpan da indir lan güzelinden. Bir çarpan daha atar mısın peki? Bir çarpan daha. Bak mükemmelsin lan sen. Uzatmaya da kum saati. Uzatmaya da kum saati atıyorsun. Kırmızı da gelebilir. Güzel, güzel, güzel. 176 katına şöyle 17 çarpanla tertemiz 3000 lira. Bahsimiz çıktı. Kâra bile geçtik. Daha 7 spinimiz var abi. Daha 7 spinimiz var. Haydi ama. Haydi ama. Boş geçmemen lazım senin. Ne atarsın buraya? Çarpan geldi, gayet güzel. 19 çarpanımız, 4 spinimiz var. Şöyle güzelinden bir ekran yakalarsak. Bak şuraya bir patlama yapsa devamı gelecekti. Haydi bir tanem. Haydi bir tanem, devam ediyorsun. Yüzük indiriyorsun. Kupa indiriyorsun. Yüzük kupa çarpan. Yüzük kupa çarpan. Güzel. Bu da olur. Bu da olur aşkım. Şöyle tertemiz buradan da 1800 liramızı aldık. Son spinde veriyor musun dedeciğim? Son spinde veriyor musun? Devam et lan buraya. Buraya devam et. Zor ama. Etmedi. Yine de canı sağ olsun. O zaman bir 4200 daha yapıştıralım gelsin abi. Güzel aldık. Tekrardan alalım bakalım. Şansımız yanımızdaysa tekrardan alırız. Hatta daha güzelini bile alırız. Haydi oğlum. Bol patlama, bol çarpan. Güzel başlayalım. 5 çarpan. Haydi oğlum ya. Patlama yapsana bir tane. Patlama yapsana canımın içi. Mavi indir, mor indir, yüzük indir. Lan bir devam etsen sarılar, maviler, yüzükler var ya. Oğlum hadi boş geçmemen lazım senin. Bak 9 çarpan güzel abi. Sarı ya da yeşil. Tamam, sarı indir, kupa indir. Bir çarpan daha indir lan buraya. Bir çarpan daha indiriyorsun buraya sarılarla. Mükemmelsin lan sen. Mor indir, yeşil indir, kırmızı indir. Güzelsin lan. Yüzük gelir mi peki buraya? Yüzük gelir mi? Olur. Olur abi. 10 numara olur, 5 yıldız olur hatta. 153 katına 14 çarpanla tertemiz 2150 liraya aldık. Daha 8 spinimiz var. Çarpanımız gayet güzel. Mümkün olduğunca boş geçmiyorsun. Çarpan geldi ama patlama yapmadı. Bak yüzüklere bak sınırda.
Haydi oğlum. Hadi oğlum. Bak patlama yapman lazım. Taçlara bak sınırda. Ama bomboş geçiyorsun. Dede bomboş geçiyorsun. Tamam devam et buraya. Çarpan at. Mor çarpan. Mor atıyorsun, sarı atıyorsun, çarpan atıyorsun güzelinden. Çarpan atıyorsun artık. Kaldır lan kollarını. Abi 132 kat olmuş, çarpan atmıyorsun dede ya. Şuraya at en azından. Şuraya at, bahsimiz çıksın. Tamam kırmızı indir. Sarı indir. Kırmızı indir, yeşil indir, çarpan indir. Bir çarpan daha atıyor musun kırmızılarla? Bir çarpan daha. Bak bir tane daha atarsan var ya 10 numara olur lan. Güzel güzel güzel. 144 katına 19 çarpanla tertemiz 2750 lira abi. Tertemiz. O zaman 4200'den devam edelim. Hazır veriyorken 4200'den devam edelim. Sağlam patlamalar, sağlam çarpanlar. Sen bizi anlıyorsun dedeciğim. Sen bizi anlıyorsun. Yorma bak güzel abi. Mavi indir, taç indir. Güzel. 7 çarpanla başladık. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. 5 çarpan. Bunu da aldık. Sarı atıyor musun? Sarı da geldi. Belki mor kırmızı yüzük. Şöyle toplamda 12 çarpanımız. 13 spinimiz var abi. Çarpanımız gayet güzel. Sağlam patlamalara, sağlam çarpanlara efsane ödemeler alırız. Buraya kırmızı, mor, sarı devam et. Mor indir, sarı indir. Ardına kupa belki. Tamam sarılar da gelsin, kupalar da gelebilir lan. Kupa indirir misin? Ya yüzük ya kupa. Çok güzelsin lan. Yüzük de geliyor o zaman buraya. Yüzük de geliyor mu? Yüzük de geldi, mükemmelsin. Kum saati indirir misin? Canımsın lan sen. Sen benim canımsın. Ödemelerin güzelliğine bakar mısın abi? Tertemiz 5200 lira. Tertemiz. Daha 11 spinimiz var. Daha 11 spinimiz var. Buraya sarı geliyor. Yeşil geliyor. Kırmızı geliyor. Kırmızı indir, yeşil indir. Kırmızı yeşil. Hiç sıkıntı yok. Şöyle tertemiz 23 çarpanımız. 11'de spinimiz var. Dünyaları alırız abi. Sağlam patlamalara harbiden dünyaları alırız. Ama boş geçmemesi bizim için önemli. Boş geçmemesi gerekiyor. Güzel patlaması gerekiyor. Buraya çarpan atması gerekiyor mesela. Mükemmelsin lan sen. Bu kadar abi. Şöyle 27 çarpan 8 spin abi. Daha alacağız. Daha alacağız. Patlama yaparsa affetmeyeceğiz. Alacağız abi. Sarılar maviler. Lan sarılar maviler bir devam etsen. Haydi bak boş geçme. Boş geçme. Devam et şuraya. Tamam ne indirirsin? Kupa indir, mavi indir. Çok güzelsin lan. Sarı da indir, yüzük de indir o zaman. Sarı yüzük gelsin. Güzel güzel güzel. 113 katına 29 çarpanla tertemiz 3300 lira abi. Tertemiz 3300 lirayı da buradan aldık. Parça parça alıyoruz. Ama alıyoruz, sıkıntı yok. Bir şekilde alalım da nasıl alırsak alalım. Bak devam et buraya sarı yeşil. Sarı yeşil devam ediyor musun?
Etmedi. Ne kadar oldu şöyle çarpanımız? 35 çarpan. Son 2 spin. Sağlam bir patlama yaparsın lan. Kırmazsın beni, yaparsın sağlam bir patlama. Devam et buraya. Buraya devam ediyorsun. Sarı belki kırmızı. Yeşil indir, kırmızı indir, sarı indir, çarpan indir lan. Güzelsin. Bu kadar abi. 117 katına 48 çarpanla da tertemiz 5650 lira. Son spinde veriyor musun dedeciğim? Son spinde veriyor musun güzel bir ödeme? Çarpan geldi, tamam. Neyle devam ediyorsun? Sarı yeşil. Senin canını yerim ya. Devam etmesen de harbiden canını yerim. Şu ödemelerin güzelliğine bakar mısın abi? Parça parça verdi. Ama bizi kırmadan, üzmeden, sinire strese sokmadan verdi abi. Yeterli kankalar. Daha fazla devam etmeyelim. Tertemizinden kazancımızı aldık. Uzayalım, kaçalım. Hiç beklemeyelim abi. Tipobet'teydik. Tipobet'e üye olup kullanıcı adlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmuyorsunuz kankalar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.